Herkese merhaba, ben Gökhan. Bir Kişilik Şirket'e hoş geldin. Bu hafta geçtiğimiz günlerde okuduğum veya izlediğim, tam olarak hatırlamıyorum, bir bilgiyle alakalı bir bölüm çekmek istedim. Dijitalde pek çok alanda kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz, yeni şeyler öğreniyoruz, farklı belki kendimize uzmanlık tanımları yapıyoruz. Peki biz yeterli bilgiyi düzeyine ulaştığımızı nasıl anlayacağız? Veyahut kendi mesleğimizde ya da kendi işimizde yeterli bilgi düzeyine ulaştık mı? Burada aslında şöyle bir enteresan bir durum söz konusu. Bir noktada kendimize belli sıfatlar verdiğimizde artık o konunun uzmanı gibi davranmaya başladığımızda mevcut öğrenim seviyemiz durabiliyor. Veyahut artık eskisi gibi kendimizi geliştirmek için uğraşmayabiliyoruz. Yani ne demek istiyorum? Geçtiğimiz bölümde hatırlıyorsan fabrikada çalıştığımı, bir panjur, işte cam ürünlerinin toptan satışını yapan bir fabrikada çalıştığımı söylemiştim. Dinlemediysen o bölümde böyle detaylı olarak kendi hikayemden bahsettim. Onu da dinleyebilirsin. Orada mesela ben altı ay boyunca, evet, başlangıçta belli bir noktadaydım. Öğrenmem gerekiyordu. Hiç bilgim yoktu ve öğrendim. İşte yeni şeyler tecrübe ettim. Yeni problemlerle karşılaştım. İşte müşteri arıyor diyelim ki, enteresan bir problem var, onu duydum. Başka bir şekilde arıyor vesaire derken altıncı aya doğru ben böyle şunu hissetmeye başladım. İşte ya ben bu işi yapıyorum ya. İşte artık çok fazla yeni şey öğrenmemeye başladım. İşte eve geldiğimde hiç işle alakalı bir şey düşünmüyorum. Çünkü işe gittiğimde yapacaklarım belli. Bunun üzerine çok fazla enteresan bir şey yapmayacağım. Ve ne yapıyorum aslında? O konuyla alakalı gelişimimi durduruyorum zihinsel olarak. Belki gideceğim çok yol olmasına rağmen. Buna bir örnek daha vermek istiyorum. Ya Gökhan, şimdi burada sen kendi örnek verdin ama biz kendi günlük hayatımıza nasıl bir e, örnekle bunu anlayabiliriz diye merak edebilirsin. Hepimiz bilgisayar kullanıyoruz değil mi? Eğer ki bu bölümü dinliyorsan bilgisayar kullanıyorsun. Ama masaüstü, ama dizüstü, laptop fark etmez. Bilgisayar kullanıyorsun. Fakat hızlı yazma eğitimini, yani klavyede hızlı yazma eğitimi şimdiye kadar aldın mı? Ben kendim burada cevap vereyim. Ben şahsen almadım. Muhtemelen sen de almamışsındır. Çünkü belli bir artık yazma seviyesine geldiğimiz zaman bu hızlıya yakın da olabilir. Belki ortalama hızda da yazıyor olabiliriz. Veyahut belki aramızda şu an dinleyenlerden on parmak yazan da olabilir. Bu konuda eğitim almıştır veya çok işi bilen birisi göstermiştir. Bunları tabii ki istisnalar olabilir. Ama genel anlamda ne yapıyoruz? Belli bir düzeye geldikten sonra hiçbirimiz girip internete nasıl klavyeyle daha hızlı yazabilirim gibi bir şey sorgulamıyoruz. Çünkü hayatımızda çok fazla artık etki etmeyeceğini ve şu anki yazım hızımızı yeterli olarak düşünüyoruz. Kendimizi aslında o noktada artık gelişimi kapatıyoruz. Bu sefer gelişimi kapattığımız için Ne yapıyoruz aslında? Hiçbir şekilde ilerlemiyoruz. Sabit bir seviyede kalıyoruz. Başka bir örnek daha vereyim. Araba sürmek. Aramızda yine araba süren arkadaşlar, ehliyeti olan arkadaşlar vardır. Ne yapıyor? Birçok, burada daha çok erkeklerde oluyor bu. Çok iyi sürdüğünü iddia ediyor birçok kişi. Ya ben diyor işte biz babadan öğrendik ya <laughs> falan diyebiliyor böyle. Çok iyi sürdüğünü söyleyebiliyor. Lakin baktığımda ki ben bunu kendim birebir de gözlemledim. Ne kadar iyi söylediğini söylese de o kişi sürdüğü zamandaki birebir yaptığı hatalara ya da trafik kurallı ihlallerine ya da sürüş hatalarını, direksiyon tutmakta dahi yaptığı hataları ben gözlemleyebiliyorum. Ve birçok kişi de ne yapıyor? Ya ben artık iyi sürüyorum veya işte belli bir kilometre yapmış. Diyelim ki arabayla elli bin kilometre yapmış ya da işte üç yüz bin kilometre yapmış. Bunları örnek olarak veriyorum. Bu kişi ne yapıyor? Ya ben üç yüz bin kilometre yaptım. Artık sürmeyi biliyorum. Peki bu kişi bir Formula bir yarışında ya da bir araba yarışı diyelim, bu normal. Araba yarışında bir pilot olduğu zaman nasıl bir performans sergiler? Çok kötü değil mi? Çünkü ne kadar sürmeyi bildiğini düşünse de oraya gittiği zaman aa ben hiçbir şey bilmiyormuşum diyecektir muhtemelen. İşte o yüzden araba sürmekte de bu aynı şekilde geçerli. Biz ne yapıyoruz? Belli bir noktaya geliyoruz. Daha sonra algılarımızı kapatıyoruz ve hiçbir şekilde yeni şeyler öğrenmek için çabalamıyoruz ve bu tarz videolar dahi izlemiyoruz. Ben mesela araba sürmeyle alakalı eski işimde satış ve pazarlama odaklı olduğu için çok fazla şehir dışına çıktım ve bu sayede aslında kilometre, ciddi düzeyde kilometre yaptım ama mesela bir video izledim. Bu geçen sene ya da iki sene önce olabilir. İşte direksiyon çevirme ile alakalı benim yaptığım çok yanlışmış meğer, mesela onu fark ettim. Ya da yolda işte en sağ şeritte kalma durumu gibi. Herkes mesela ne yapıyor? Soldan ortaya geçiyor ama aslında orta şeritten gitmek yerine sağ şerit boşsa uzun yolda sağa geçmesi gerekiyor o kişinin. Çünkü hep arkadan gelenler oluyor gibi. Şimdi burada teknik bilgilerle boğmayalım. Bunu öğrendim ve iyi sürdüğümü düşünsem bile halbuki pratikte hiç böyle olmadığını fark ettim. İşte hepimizin günlük hayatta bu tarz konularla alakalı deneyimleri olabilir. Ben böyle iki noktadan da hem kadın dinleyicilerimize hem de erkek dinleyicilerimize hitap etmek açısından hem araba örneği verdim bir tarafta, bir tarafta da klavye örneği, bilgisayardan bir örnek vermeye çalıştım. Peki neden bunları anlattım? Şundan ötürü. Sektörde yeni girdiğimizde veyahut belli bir bilgi birikimine geldiğimizde kendimize belli bir sıfat tanımladığımızda artık o konuyla alakalı yeni bilgilere ya da yeni bir eğitimlere çok fazla girmeyebiliyoruz. Çünkü artık o işten para kazanıyoruz ve bunu sabit olarak devam ettirebildiğimiz için bu bizim için yeterli bir düzey gibi geliyor. Lakin dijital mecralarda belli bir noktada kendi işimize sahip olduğumuzda Bu şekilde ilerlemiyor. Çünkü gerçekten hızlı olmamız gereken bir dönemdeyiz. Naval Ravikant'la alakalı notlarımda bahsetmiştim hatırlarsan. Belki dinlemişsindir. Bize şöyle söylüyordu. dokuz ila on iki ay içerisinde yeni bir meslekte gelişim göstermelisiniz. Ve ilave olarak şunlara değiniyordu. Eskisi gibi dört yıl üniversite okuyup otuz yıl aynı meslekte çalıştığımız dönemlerin geride kaldığını söylüyordu. Peki biz burada nasıl bir zihin yapısı içerisinde olmayız? Benim buradaki şahsi fikrim her daim öğrenci kalabilmeliyiz ve olaylara ya da durumlara çok ben biliyorum, bunu ben öğrendim, artık tamamım gibi yaklaşmak yerine kendimize daha çok buradan ne öğrenebilirim ya da bu kişiyle de alakalı olabilir. Bu kişiden ne öğrenebilirim? Bunlara bakmamız gerekiyor. Mesela benim sektörden tanıdığım, bildiğim, benden yaşça ufak olmasına rağmen birçok farklı fikir öğrendiğim kişiler de var. Burada şu egoya girebilirsin. Ya işte onda yaşı kaç konuşuyor falan gibi. Aslında alakası yok. Artık dijitalle beraber bilgi gerçekten şekil değiştirdi. Ve günümüzde şuna da rastlıyoruz yani. Mesela bir fabrikada ya da bir kurumsal bir firmadaki yöneticinin kazancını yirmi iki yaşında birisi kazanabiliyor. E demek ki burada ne var? Bir dijital noktasında ya da bir e-ticaret olabilir, hiç fark etmez. Belli yetkinlik setleri farklılığı var. Yani o yüzden artık ne kadar çok yıl bilmek ya da kaç yıl tecrübesi olduğu değil de o kişinin ne kadar çok hata yaptığı birazcık da ön plana çıkıyor. Çünkü hata yaptıkça öğreniliyor. E bizim okullarda okuduk, dersimize profesörler girdi, birçok ders aldık vesaire ama kim bize podcast anlattı o zaman? Hangi öğretmen ya da podcast ile alakalı pazarlama yapılabileceğini ya da böyle bir platform olabileceğini, bunları iyi kullanmamız gerektiğini nerede anlattılar? Hiç duymadık. İşte funnel'lardan, satış hunilerinden kim bahsetti üniversitelerde? Kimse bahsetmedi. İşte o yüzden buradaki temel fark artık bilgi bizim çok yakınımızda erişilebilir bir vaziyette ve bunu belirli kurumsal yerlerden de artık öğrenemeyebiliyoruz. Bazen bir kitap dahi bizim tüm bakış açımızı değişebiliyor ki mesela ben burada tabii bölümlerde ara ara hep bahsediyorum. Russell Brunson'ın Yeni Nesil Pazarlama Uzmanından Sırlar ve nokta com Sırları kitabı. Yani bir tane kitabı bize alıp üniversitede mesela ben bir dönem anlatmalarını isterdim. O mantığı anlamamız için. Çünkü funnel dediğimiz şey sadece işte ben müşteriyle yüz, yüz müşteriyle görüştüm. İşte kırkı telefonu açtı, yirmisiyle görüşme yaptık, ikisi satın aldı gibi bir durum değil. Orada çok ciddi bir kurgu var arka planda. İşte üst satışlar yapıyorsunuz, daha düşük fiyatlı satışlara yönlendiriyorsunuz gibi çok ciddi bir mekanizma var. E bunları öğrenebilmek, detaylı olarak anlayabilmek de böyle hani bir kitabı okudum, öğrendim denilebilecek de bir şey değil. Ben mesela hep öğrendiklerimi Hep yaptığım işte webinarlarda ya da etkinliklerde ücretli eğitimlerime mesela uygulamaya çalıştım. Aynı şekilde e-posta pazarlamasında. Ve yine orada bir bilgi olmasına rağmen ben o bilgiyi alıp kendi işime entegre edip kullanıp hata yapıp o hatalardan ders çıkarıp doğruyu bulma durumu oluyor. Ve burada da ne var? Bir tecrübe ve bir zaman dilimi var. İşte bu yüzden birçok konuda ben öğrenci olmamız ve yeniliklere, yeni fikirlere açık olmamız gerektiğini düşünüyorum. Mesela mahallemizdeki bir berberi düşünelim. Belki yirmi yıldır o alanda çalışıyor. Benim mesela berber öyle, yani yaklaşık yirmi yıldır, tabii taşındıktan sonra yeni bir berbere geçtim vesaire. yirmi yıldır bu alanda çalışıyor. Ve benim saç tıraşımı yaptıktan sonra benim saçlarım birazcık böyle kesimi zor, tuhaf bir yapısı var. Çok böyle ben mesela yüzde yüz memnun olmuyorum. E şimdi baktığımızda yirmi yıllık bir deneyim var. Ama yine bu yirmi yıllık deneyim yeterli gelmeyebiliyor. E peki ondan daha genç olup daha iyileri yok mu? Var. Demek ki artık diyorum ya, burada yılla alakalı bir durum söz konusu değil. Veya üniversite öğretmenleri değil mi? Mesela bizim Denizli'deki Pamukkale Üniversitesi'nde doktorayı, yardımcı doçentliği, doçentliği, profesörlüğü, yani bütün böyle ünvanların hepsini tek bir üniversiteden alanlar var. Sadece yurt dışına gitmişler, işte belli eğitimler almışlar, böyle çok kapsamlı da değil. Kişiler geliyor size işletmeyi anlatıyor, işte muhasebe anlatıyor vesaire gibi bir durum var. Okuldan çıkmamış. Evet, belki yirmi yıldır muhasebe anlatıyor ya da yirmi yıldır işletme bölümüyle alakalı kitaplardan öğrendiklerini de bilgilerini anlatabiliyor. Ama yine de ticari olarak bir başarısı var mı o kişinin? Yok. O yüzden işte bilgiyi nereden aldığımız ve bizim ondan öğrendiklerimizi alıp kendi hayatımıza uygulama sürecimiz burada bence önem taşıyor. Eğer sen de buraya kadar dinlediysen, bu konuyla alakalı merak ettiğin, aklına takılan herhangi bir şey varsa Bir Kişilik Şirket Instagram hesabından bana yazmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.